Eğitim kampüsünde şu anda kampüs müdürü Hamza Dinçer'den bilgiler alacağız. Özellikle çocukların durumu, onlara burada verilen eğitim ve bu kampüsün çocuklardaki yaraları nasıl sardığını ondan dinleyeceğiz.
İyilik Her Zaman Her Yerde Derneği Suriye'de iç savaşın mağduru olan çocuklara yaptığı çalışmalarla eğitim ve barınma desteği veriyor.
Kampüsümüz 5 yıldır yetim öğrencilere hizmet vermektedir. Milli Eğitim Bakanlığımızla, Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzle yapılan bir protokol kapsamında İHH ile Uluslararası İmam Hatip Lisesi statüsünde şu anda eğitim hizmeti vermekteyiz. Ortaokul ve lisede toplamda 700 öğrencimiz var.
Hamza Dinçer bu çalışmaların yüzlerce çocuğun eğitim almasının yanı sıra savaşın trajedisini atmaya vesile olduğunu da ifade etti.
Savaş mağduru yetim çocukların çok ciddi anlamda eğitimden uzak kalmaları, travmatik durumları söz konusu. Eğitime ek faaliyetlerle daha iyi hatıralar kalacak şekilde, eğitimlerini daha sağlıklı yürütecek şekilde vakıf olarak hizmetler sunuyoruz.
Diğer yandan Suriye'nin İdlib bölgesinde ise adeta bir insanlık dramı yaşanıyor. İdlib'de yüzlerce aile kurulan çadır kentlerde sert kıştan korunuyor. Ancak sert soğuklar insanları zor duruma düşürüyor.
Herhangi bir yakacağımız yok yani sürekli kullandığımız ya da aldığımız bir odun ya da kömürümüz yok. Bazen gönderiyorlar, bazen geliyor elimize. Onları kullanıyoruz ama haricinde sürekli bir şeyimiz yok, yardımımız yok. 40 gündür diyor çok soğuktan özellikle çocuklar çok etkilendi, çok üşüyorlardı diyor.
İdlib'de yaşayan insanlar ciddi sağlık altyapısının olmamasından da muzdarip.
Seneden çok zor geçti. Ya Türkiye'de gördüğünüz gibi sizde kar yağdığı gibi burada da kar yağdı aynı şekilde ve çok zor geldi.
قيادة تركيا، يعني لو مو تركيا فتحت لنا هالمعبر هذا متحاصرين من كل الجهات، يعني لو مو تركيا ما لنا غير الله وتركيا.
Yani şöyle sağlık malzemeler konusunda yakındaki hastaneler aynı şekilde sorun yaşıyor. Tıbbi malzemeler çok kıt bir şekilde bulunuyor.